Oh, bu iyi olabilir. Hmm, bir ambalaj daha. Ne? Yok artık. Bir telefon. Betty, bak bende ne var? Bu telefondan TikTok seyredebiliriz. Vay canına, şu dansa bak. Ne dersin, biz de yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Oo, bu iyi bir kahvaltılık gevrekti. Maymunlar çıktı. Uf, ne? Betty, yüzüme vurdun. Ayılar lahana sevmez. Betty, uyan artık. Betty, parti zamanı. Oh, zorlu çıktı. Hadi biraz dans etme zamanı. Dans mı? Ne? TikTok dans hadi. Tamam. Oh, bu harikaydı. Yok artık, şu sayılara bak. Yaşasın. Vay. Dansımız çok iyi olmuş. Bu konuda bayağı iyiyiz galiba. E, bence de harikayız. Senin de burnuna bir koku geliyor mu? Çayım iyi kokuyor. E, benden gelmiyor. E, oradan geliyor. Jared, senin tarafından geliyor. Ey, sen kokuyorsun. Mümkün değil, benden geliyor olamaz. E, inanamıyorum. Eh, işte biraz sabunlu su. E, peki. Peki, haklı olabilirsin. İyice ovalanmayı unutma. Ha? Ne yapıyorsun orada? <laughs> Bunu kaydetmeliyiz. Sanki dans ediyor gibi. Vay canına, bu harikaydı. Ve çok daha iyi kokuyorsun. Bunun için bir öpücüğü hak ettin. Aman tanrım, bu çok sıcak. İçinde ne varmış bakayım? Ben varım. Aa, olamaz. Oh, soğuk oldu, üşüyorum. İmdat, imdat. O ses de ne? Buradan bir yerden geliyor. Hayır, belki çöpten geliyordur. E, buzdolabından geliyormuş. Jared, ah, donmuşsun. Ay, ne yapmalıyım? Isınma, ısınmalısın.
İşe yaramıyor. Saç kurutma makinesi lazım. Ah, işte böyle. Ah, çözülüyorsun. Oh, oh, bu yaptığın bayağı havalı. Hadi bunun TikTok'unu çekelim. Ah, evet, beni kaydet. Tamam hadi. Vay canına, bu müthişti. O buzdolabında çok üşümüştüm. Evet ve şu sayılara bak. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Oh, bu işte çok kötüyüm. Al işte, patlat oyuncağımı. Evet, bununla oynamaya bayılıyorum. Bir şey duydun mu? Ah, sanırım bir şey değildi. Ah, yine kazandım. Ah, yine o ses. Hadi oynamaya devam edelim. Aa, kazağımın altında bir sıçan var. Sıçan mı? Sen neden bahsediyorsun? Vay, bu hareketler muhteşem. Bunun adı sıçan dansı olsun. Ah, işte gidiyor. Ah, hepsini kaydettim. Ah, bunu kaydettiğine inanamıyorum. Evet ama o kadar çok beğeni aldı ki. Oh, bak ne buldum. Ah, yok. Tüh, benimkinin de üstünde bir sürü delik var. Şansımız yok. Hey, şuna bak, saklan. Ee, geçen ayın modası berbat. Ah, gitti ve torbalar bırakmış. Yok artık, şu harika şeylere bak. Bunca şeyi attığına inanamıyorum. Hadi üstümüzü değiştirelim. Artık üst sınıftan insanlarız. Oo evet, bu daha iyice bir fikir. Buna hazır mısın?
Oo, evet, giysiler çok fark yarattı. Bakalım başka ne bulabileceğim. Of ya, bu paket boşmuş. Oo, bir muz. Oo, sanırım sadece muzun kabuğuymuş. Öf. Betty, çöp kutusunda hiçbir şey yok. Tüh ya. Evet, iyi bir şeyler çıkar diyormuştum. Amanın. Aa! Jared, iyi misin? Ah, iyiyim ama hala açım. E, düşerken kocaman kol hareketleri yaptın. Bir dakika, öyle mi? Evet, bence onları bir dansa dönüştürebilirsin. Pekala, bunu yapmaya hazır mısın? Hadi bakalım. Oh, çok terledim. Ah, şimdi sayıları kontrol edelim. Yok artık, yok artık. Bu sayılar gerçek olamaz. Oh, anlaşılan bütün yiyecekler bitti. Bu da ne? Jared. Jared! Şuna bak, bu bir davetiye. Yok artık, bir ev mi? Oha! Hadi gel gidelim. Vay canına, şuraya bak. Evim evim güzel evim. Bu danslardan en beğendiğin hangisiydi bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.